Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere kentte deprem sonrası yapılan faaliyetleri R T V mikrofonlarına değerlendirdi. Adıyaman'da otuz bir Mart seçimlerinde halkın ortak hareket ederek gereken cevabı verdiğini dile getiren Tutdere, birlik içerisinde şehri ayağa kaldıracaklarını söyledi.
Yani Adıyaman halkı aslında burada dünyaya örnek oldu. otuz bir Mart'ta şehrine sahip çıktı, birleşti. Herkes bir araya geldi ve, ve bir değişim yaptı biliyorsunuz. Biz herkesle işbirliği içerisindeyiz. Mühendislerle, mimar odalarıyla yapacağımız çalıştay bunun gibi bütün S T K'ları işin içine katarak birlikte yönetme, katılımcı belediyecilikle biz bu sorunları aşacağız. Biz bu şehri ayağa kaldıracağız. Çocuklarımız için, gençlerimiz için pırıl pırıl güzel bir şehir inşa edeceğiz. Bu konuda bütün halkımızla işbirliği içerisindeyiz. Güçlü bir halk desteği var arkamızda.
Kentteki yerinde dönüşüm projelerine ilişkin gereken desteği verdiklerini dile getiren Tutdere, düzenledikleri bir çalıştayla şehir için ortak paydada buluştuklarını söyledi.
Biz gelir gelmez ruhsat büromuzu, imar büromuzda bir takım tahkimler yaptık, personel desteği verdik ve hızlı bir şekilde işlerin sürüncemede kalmadan sonuçlanması için tedbirler de aldık. E, mimar mühendis odalarıyla bir çalıştay yapacağız. Bu sorunların aşılması için mühendislerimizin fikirlerini alacağız. Onların da yol göstericiliğiyle yerinden dönüşüm sorunlarını, rezerv alanlarını ve bundan sonra daha pratik, daha hızlı bir şekilde neler yapabileceğimizi mühendislerimizle yapacağımız çalıştayda değerlendireceğiz.
Rezerv alanların Adıyaman'da da sır gibi saklandığını dile getiren Tutdere, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile işbirliği içerisinde hareket edilmesi gerektiğine vurgu yaptı.
Rezerv alanlarla ilgili doğru bir bilgilendirme yapılmıyor ki biz Adıyaman Belediyesi olarak biz de bu işten muzdaribiz. Bize de söylenmiyor. Bizim yetki alanımızda bir takım iş ve işlemler yapılıyor. Hiç haberimiz yok. Aslında bu konuda Türkiye'de bir sorun var. Bakanlığın aslında bu konuda birazcık daha e, vatandaşı bilgilendirici, kurumlarla işbirliği ve dayanışma içinde olması lazım.
Yıkım faaliyetlerinin Adıyaman'da da ağır ilerlediğinden yakındı Tutdere, belediye olarak gereken tedbirleri aldıklarını söyledi.
Yıkımlar da maalesef istediğimiz seviyede değil. Şu anda hala yıkılmayı bekleyen kent merkezinde çok sayıda bina var. Yıkım çalışmaları sırasında çok özensiz davranılıyor, kanunlara aykırı davranılıyor. Su boru hatlarımıza zarar veriliyor, yollarımıza zarar veriliyor. Biz bu konuda belediye olarak işin takipçisi oluyoruz. Biraz işi gerçekten sıkı tuttuk. Şu anda toz önüne geçmek için sulama başta olmak üzere bir takım tedbirler aldık. Moloz dökülme alanlarını tespit ettik. Kurallara uymayanlara cezalar kesiyoruz.
Malatya Milletvekili Veli Ağbaba'dan da övgüyle bahseden Tutdere, hem Adıyaman'ın hem de Malatya'nın sesi olduğu için teşekkür etti.
Veli Ağbaba sadece Malatya'nın vekili değil, Adıyaman'ın da vekilidir. Biz, ben milletvekili seçilmeden önce de Veli Ağbaba hep Adıyaman'ın sesi oluyordu. Ee, benim milletvekili dönemimde de çok güzel bir dayanışma içerisinde çalıştık. Bölgemiz için, şehrimiz için, bölgenin sorunları için çalıştık. Tabii biz milletvekilliği bıraktık, geldik. Şimdi yük Sayın Ağbaba'ya kaldı, sağ olsun. Hiç eksikliğimizi e, hissettirmiyor.